Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz gilaburu özellikle böbrek rahatsızlıkları için son derece iyi gelen meyvesi olan bir bitki. 1000 metre rakım olmayan bir yer. Genelde yüksek yerlerde, Kayseri gibi yerlerde rahatlıkla yetişebiliyor. Ki bunun çelik tüpünü Kayseri'den getirttirdim. Akdeniz bölgesinde yetişmeye çalışıyor. Burası 1000 metreyi tam bulmuyor. Burada diktik, bu ikinci senesi falan. Köklerini almış durumda. Yani bir kış geçirdi. Şuralarından da filizler vermeye başlıyor. Bir taraftan büyüyor. Yani ben buradayım diyor. Zaman içerisinde de tabii ki bakıp meyvesini ne şekilde verdiğini takip edeceğiz. Ama gördüğüm kadarıyla kökünü tutmuş ve biraz da büyüme göstermiş gilaburumuz. Şunlar yeni sürgün yapraklar, ilkbaharda büyümüş mesela. Şuralar genç yapraklar belli oluyor. Bakıp göreceğiz. Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.